Nereye geç şimdi?
Geçtim. Evet, Karamürsel'deyiz. Bugün ilk piknik
Altından, altından ver, fark etmez.
deneyimimizi yapacağız inşallah. Çadır kampından.
Altından ver.
Altından mı?
Evet.
Evet, bu konularda biraz acemiyiz ama yavaş yavaş öğreneceğiz.
Bu işi halledeceğiz.
Yani halledeceğiz yani. Bakalım nasıl oluyormuş, nasıl olmuyormuş. Bu akşam da burada kalacağız.
Değil mi?
Yani bu hiç bilmediğim bir iş. Bizim Enişte Bey bu işi biliyor.
He, aynen.
Merhaba.
Onun için bunu tamamız ama bunun ucunda bir şey yok. Doğru mu?
Şu şeyi düzelt, şeyi düzeltelim amca.
Aynı, aynısını mı yapacağız? Tamam, aynısını yaptık.
Kı kıvrılan yeri bana doğru itmen çok lazım.
Heh, tamam.
Heh. Tamam, gelsin bana doğru.
Tamam.
Yo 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 şey sevindi de abi çok sevindi.
Gelsin bana doğru.
Şey, yol dedi var mı
Tamam mı?
Tamam.
dedi yani iş, dedim var dedi.
Bir dakika. Tamam. Evet, bir tanesini yaptık. Bak burada. Güzel. Çocuklar için. Bunu da yetişkinler için iki tane yapacağız. Böyle bir deneyimiz olacak bakalım. Başaracağız mı? Şöyle güzel manzarayı da al.
Zaten en güzel şeyimiz manzaramız burada.
Şey manzara. Evet. Evet, herhalde başardık. Şimdi yere çakacağız, doğru mu? Şimdi yaptık. Evet, şu an çadırımız, şu an çadırımız hemen hemen tamam gibi. Şimdi güzel bir yer bulacağız buna. Oraya koyacağız. Evet, Anadolu diyoruz. Anadolu'nun özü diyoruz. Anadolu'nun özü her yerde aynıdır. Değişen bir şey olmaz. Yani ne kadar İstanbul'da olsa, İzmir'de olsa Anadolu insanı her zaman Anadolu'dadır. Yani göreneği ne olursa olsun, işi ne olursa olsun her zaman her yere, Türk bir yere gittiği zaman illa bir çadır kurar. Boşuna dememişler yani, yedi tane Türk olunca devlet kurar. yedi tane e, yabancı uyruk olduğu zaman ismini söylemeyeyim. Onlar da para babalığını yapar. Evet, burası Suludere, Karamürsel. Çok güzel bir yer. Burası da kısmet oldu. Aldık burayı. Şimdilik bu kadar diyoruz. Evet, çadır kurmayı başardık. Çayımızı elimize aldık. Çadır bu. Tam boyluk çadır. Yani sinekliği de var. İçeri de çek.
Şeyini kırarsın.
Evet, tam boyluk yani, güzel oldu. Ondan sonra bu da bu da küçük hanımefendinin çadırı. Bu da küçük hanımefendinin çadırı. Evet, şöyle şimdi e, tabi buraya bungalow mu bingolo mu tam da diyemiyorum. O evlerden yapacağız inşallah Allah nasip ederse. Böyle güzel bir manzaramız var. Akşam gün batışı harika bir yer. İnşallah zamanla misafirimiz çok olacak. Selametle. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Altına kaçtı.
Evet. E, Suludere'nin suyu meşhur. Her taraf su akıyor. O da yeşillik, böğürtlen, fındık, salatalık. Yani maşallah var. Bak dağları da al, yukarıları da al. Evet, çeşmeyi de alabilirsin. Salatalıklara bak. Salatalık daha yeni olmuş. Bak böğürtlenlerin al. Ne güzel. Evet. Şimdilik bu kadar. Devam edeceğiz. Evet, Suludere maceramız devam ediyor. Karamürsel. Şimdi baraja gidiyoruz. Baraj varmış. Yollarda buralar hep orman, yeşil. Sonra suyu meşhur olduğu için her taraf Suludere. Su var. Akıyor yani. Gezilecek, görülecek yerler yani. Çok güzel yerler bunlar. Hep yeşil, doğa. Evet, ceviz ağacı, armut ağacı.
Evet, baraja gideceğiz ama arkadaş soruyor herhalde kapalı mı? Maşallah ne kadar ceviz var ya, ceviz ağacı. Yalnız buranın cevizi meşhur. Lan nereye çıktık ya? Her yerde çeşme var. Yolları çok güzel. Yollarda bir sıkıntı yok. Tabii biz arabada kalabalığız, beş kişiyiz. Onun için rampa çıktım mı motorda ufak olunca biraz zorlanıyor. Yani İstanbul'dan ortalama iki saat falan. Çok uzak değil. Çok yakın da değil ama yine yani gezilecek, görülecek yerler. Hafta sonuna değer. Kamp yerleri de var ayrıyeten. Karamürsel'de. Yani normalde İstanbul'un her yeri var ama e, Karamürsel'de sahil kenarları bedava yani. İster çadırını kur, ister kamp yap, nasıl istersen, istersen denize gir. Böyle bir sıkıntı yok yani. Buralar o konudan daha iyi. Tabii buradan ayrıyeten Kocaeli Belediyesi'ne bu e, insanlara açık kamp yerleri falan yaptıkları için, deniz kenarları yaptıkları için teşekkür ederiz.
Kaç dakika geldi?
Bir dakika dur.
He?
Bir dakika ya, çekmemiş mi lan?
Açık. Evet, baraja geldik. İhsaniye Barajı. Çok güzel bir yer. Ama maalesef kapatmışlar buranın piknik yapma yerleri. Ee, ama barajı görmek için tabii buraya kadar gelebilirsiniz. Burada güzel piknik yapma yerleri falan vardı ama dediğim gibi yol öbür tarafa gidince e, yol şeyin altında kalmış. Barajın altında kalmış. Şöyle gel. Şöyle gelebilirsin. Yol altında kaldığı için.